Merhaba, Evrenin Yansıması ailesi. Bugün modern çağın en büyük ikilemlerinden birine, hepimizin hayatının bir parçası haline gelen dijital dünyaya ve onun üzerimizdeki etkilerine derinlemesine bakacağız. Akıllı telefonlar, sosyal medya akışları, bitmek bilmeyen bildirimler bir yandan bizi dünyaya bağlıyor gibi görünse de diğer yandan gerçek hayattan, kendi içimizden ve sevdiklerimizden koparıyor. İşte tam da burada bir kavram karşımıza çıkıyor. Dijital detoks. Bu podcast'te dijital bağımlılığın ne olduğunu, bizi nasıl etkilediğini ve ekranların ötesinde gerçek dolu dolu bir yaşama nasıl geri dönebileceğimizi konuşacağız. Teknolojiyi tamamen reddetmekten bahsetmiyorum. Aksine onunla daha bilinçli, daha sağlıklı bir ilişki kurmaktan bahsediyorum. Hazırsanız bu dijital dünyanın sisini dağıtıp gerçek benliğimize doğru bir yolculuğa çıkalım. Bölüm bir. Dijital bağımlılık nedir? Ekranın gizli tuzağı. Dijital bağımlılık, adından da anlaşılacağı gibi dijital cihazlara ve internete karşı geliştirilen aşırı ve kontrolsüz bağlılıktır. Bu, sadece sosyal medyada çok zaman geçirmekten öte, günlük yaşamımızı, ilişkilerimizi ve zihinsel sağlığımızı olumsuz etkileyen bir durumdur. Çoğumuz bağımlı kelimesini kendimize yakıştıramayız ama gelin bu gizli tuzağın mekanizmalarına daha yakından bakalım. Dijital bağımlılığın temel mekanizmaları, dopamin döngüsü. Sosyal medyada bir beğeni aldığınızda, yeni bir bildirim geldiğinde veya ilgi çekici bir içerik gördüğünüzde beynimiz dopamin salgılar. Dopamin ödül ve haz hormonu olarak bilinir. Beynimiz bu ödülü tekrar almak için sürekli daha fazlasını arar ve bu da bir döngü oluşturur. Tıpkı bir kumar makinesi gibi her bildirim bir potansiyel ödüldür ve bu belirsizlik bizi sürekli ekrana bakmaya iter. Sosyal onay ihtiyacı. İnsan sosyal bir varlıktır ve kabul görme ihtiyacı duyar. Sosyal medya platformları bu ihtiyacı istismar ederek beğeniler, yorumlar ve takipçi sayıları aracılığıyla bize hızlı ve kolay onay sunar. Bu sanal onay gerçek hayattaki sosyal bağlantıların yerini tutmaz ama egomuzu geçici olarak tatmin eder. Bilgi aşırı yüklenmesi, FOMO, kaybetme korkusu. Sürekli güncel kalma, hiçbir şeyi kaçırmama, her haberden, her gönderiden haberdar olma isteği. Bu korku bizi sürekli ekrana bağlı tutar ve zihinsel yorgunluğa yol açar. Kaçış mekanizması. Dijital dünya, gerçek hayattaki sorunlarımızdan, sıkıntılardan, can sıkıntısından veya duygusal zorluklardan kaçmak için kolay bir sığınak sunar. Ekranlara dalarak anlık bir rahatlama bulsak da sorunlar çözülmez, sadece ertelenir.
Alışkanlık ve otomasyon. Telefonu elinize almak, bildirimleri kontrol etmek, sosyal medyada gezinmek artık o kadar otomatikleşmiş hareketler ki çoğu zaman bilinçli bir karar olmadan yaparız. Bu davranışlar beynimizde derin sinirsel yollar oluşturmuştur. Dijital bağımlılığın belirtileri. Sürekli kontrol ihtiyacı. Telefonu veya sosyal medyayı sürekli kontrol etme, bildirimleri kaçırma korkusu, odaklanma güçlüğü, dikkat süresinin kısalması, derinlemesine odaklanmakta zorlanma. Uyku sorunları. Yatmadan önce ekran kullanımı nedeniyle uykuya dalmakta güçlük çekme, uyku kalitesinin düşmesi, anksiyete ve depresif duygular. Sosyal karşılaştırma nedeniyle yetersizlik hissi, kaygı düzeyinde artış. Gerçek hayattan kopukluk. Yüz yüze etkileşimlerden kaçınma, hobilerden veya ilgi alanlarından uzaklaşma. Verimlilikte düşüş. İş veya okul performansında azalma, sürekli dikkat dağınıklığı. Phantom Vibration Syndrome. Telefon çalmadığı veya titremediği halde titrediğini hissetme. Dijital bağımlılık sinsi ilerleyen bir süreçtir. Farkına varmadığımızda hayatımızın kontrolünü ele geçirebilir ve bizi gerçek benliğimizden uzaklaştırabilir. Bu tuzağı fark etmek, özgürleşmenin ilk adımıdır. Şimdi gelin, bu dijital yorgunluğun üzerimizdeki etkilerine daha yakından bakalım. Bölüm iki. Dijital yorgunluğun belirtileri, modern yaşamın gizli ağırlığı. Dijital bağımlılık sadece zamanımızı çalmakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel, duygusal ve fiziksel sağlığımız üzerinde ciddi etkiler bırakır. Bu etkileri anlamak, dijital detoksun neden bir seçenek değil, bir zorunluluk olduğunu görmemizi sağlar. bir. Zihinsel etkiler, odaklanma güçlüğü ve dikkat süresi kısalığı. Sürekli bildirimler, kısa videolar ve hızla değişen içerikler beynimizin uzun süreli odaklanma yeteneğini zayıflatır. Kitap okumak, uzun bir sohbet etmek veya karmaşık bir görevi tamamlamak giderek zorlaşır. Zihinsel yorgunluk ve aşırı yüklenme. Beynimiz sürekli gelen bilgi akışını işlemek için aşırı mesai yapar. Bu durum sürekli bir zihinsel yorgunluğa, karar verme felcine ve tükenmişlik hissine yol açar. Yaratıcılıkta azalma. Sürekli dışarıdan bilgi almak, kendi iç sesimizi dinlememizi ve yaratıcı düşünce süreçlerimizi engeller. Can sıkıntısı, yaratıcılığın beslendiği önemli bir kaynaktır ve dijital dünya bu can sıkıntısını ortadan kaldırır. Hafıza sorunları. Dış beyin olarak kullandığımız dijital cihazlar, bilgiyi ezberleme ve hatırlama becerilerimizi köreltebilir. iki. Duygusal etkiler. Anksiyete ve depresyon. Sosyal medyada başkalarının mükemmel hayatlarını görmek sürekli bir kıyaslama ve yetersizlik hissine neden olabilir. Bu durum anksiyete, depresif duygular ve özgüven eksikliğine yol açar. Kaybetme korkusu, FOMO.
Arkadaşlarımızın veya tanıdıklarımızın katıldığı etkinlikleri kaçırma korkusu sürekli tetikte olma ve huzursuzluk yaratır. Sosyal yalnızlık. Dijital bağlantılar yüz yüze gerçek ilişkilerin yerini aldığında derin ve anlamlı bağlar kurmakta zorlanırız. Bu da yalnızlık hissine yol açar. Duygusal duyarsızlaşma. Ekran başında geçirilen süre gerçek hayattaki olaylara veya insanların duygularına karşı duyarsızlaşmamıza neden olabilir. üç. Fiziksel etkiler. Uyku bozuklukları. Ekranlardan yayılan mavi ışık, melatonin hormonunun üretimini baskılar ve uyku kalitesini düşürür. Yatmadan önce telefon kullanımı uykuya dalmayı zorlaştırır. Göz yorgunluğu ve baş ağrısı. Uzun süreli ekran kullanımı göz yorgunluğuna, kuruluk hissine ve baş ağrılarına neden olabilir. Boyun ve sırt ağrıları. Telefon veya tablet kullanırken duruş bozuklukları, boyun ve sırt kaslarında gerginliğe ve ağrıya yol açar. Teknik boyun. Hareketsiz yaşam tarzı. Ekran başında geçirilen zaman arttıkça fiziksel aktivite azalır. Bu da obezite ve diğer sağlık sorunları riskini artırır. Bu belirtiler dijital dünyanın bize sunduğu rahatlığın ve bağlantının bir bedeli olduğunu gösteriyor. Ancak bu bir kader değil. Dijital detoks, bu olumsuz etkileri tersine çevirmek ve daha dengeli, daha sağlıklı bir yaşam sürmek için bize güçlü bir araç sunar. Şimdi, dijital detoksun bize sunacağı faydalara odaklanalım. Bölüm üç. Dijital detoksun faydaları. Gerçek hayata dönüşün hediyeleri. Dijital detoks, sadece ekranlardan uzak durmaktan çok daha fazlasıdır. Bu, kendimize, zihnimize ve ruhumuza yeniden bağlanma, hayatımızın kontrolünü geri alma ve daha dolu dolu bir yaşam sürme fırsatıdır. Dijital detoksun bize sunacağı faydalar şaşırtıcı derecede dönüştürücü olabilir. bir. Zihinsel berraklık ve artan odaklanma. Dijital gürültü azaldığında zihnimiz sakinleşir. Bu, daha net düşünmemizi, önemli olan şeylere odaklanmamızı ve daha derinlemesine iş yapmamızı sağlar. Dikkat süremiz uzar, bir göreve veya sohbetin derinliğine daha uzun süre odaklanabiliriz. iki. Gelişmiş uyku kalitesi. Mavi ışık maruziyetinin azalması melatonin üretimini normalleştirir. Bu da daha kolay uykuya dalmamızı ve daha dinlendirici bir uyku çekmemizi sağlar. Sabahları daha dinlenmiş ve enerjik uyanırız. üç. Azalan anksiyete ve stres. Sosyal medya kıyaslamalarından uzaklaşmak, yetersizlik hissini ve kaygıyı azaltır. Sürekli bilgi bombardımanından kurtulmak, zihinsel yükü hafifletir ve stresi azaltır. Daha fazla şimdiki ana odaklanma, içsel huzuru artırır. dört.
Daha güçlü gerçek dünya ilişkileri. Ekranlardan uzaklaştığımızda sevdiklerimizle yüz yüze daha kaliteli zaman geçirebiliriz. Göz teması kurmak, dinlemek ve gerçekten bağlantı kurmak daha kolay hale gelir. Dijital dünyanın getirdiği yalnızlık hissi azalır, gerçek sosyal destek ağları güçlenir. beş. Artan yaratıcılık ve ilham. Zihnimiz boşluk bulduğunda yeni fikirler ve yaratıcı çözümler ortaya çıkmaya başlar. Can sıkıntısı yaratıcılığın tohumlarını eker. Doğada geçirilen zaman veya farklı hobilerle uğraşmak ilham kaynaklarımızı besler. altı. Daha fazla öz farkındalık. Ekranlar bizi meşgul ettiğinde kendi iç sesimizi duymakta zorlanırız. Dijital detoks, kendi düşüncelerimizle, duygularımızla ve ihtiyaçlarımızla yeniden bağlantı kurmamızı sağlar. Bu, kendi davranış kalıplarımızı ve bağımlılıklarımızı daha net görmemize yardımcı olur. yedi. Fiziksel sağlıkta iyileşme. Daha fazla fiziksel aktiviteye yönelme eğilimi. Göz yorgunluğu, baş ağrısı ve boyun ağrılarında azalma. sekiz. Hayatın küçük güzelliklerini fark etme. Telefonlarımızdan veya bildirimlerden uzaklaştığımızda çevremizdeki güzellikleri, doğanın seslerini, bir fincan kahvenin tadını veya sevdiklerimizin yüzündeki ifadeleri daha derinden fark etmeye başlarız. Hayatın anlık, küçük mucizelerinin farkına varmak minnettarlığı artırır. Dijital detoks bir vazgeçiş değil, bir kazanıştır. Ekranlara harcadığımız zaman ve enerjiyi kendimize, ilişkilerimize ve gerçek hayatın zenginliklerine yatırım yaparak dönüştürebiliriz. Bu faydalar bizi daha dengeli, daha mutlu ve daha özgür bir yaşama taşır. Şimdi bu dönüşümü nasıl gerçekleştirebileceğimize, yani dijital detoks adımlarına geçelim. Bölüm dört. Dijital detoks adımları, bilinçli bir ilişki kurma rehberi. Dijital detoks, büyük ve radikal bir adım gibi gelebilir ancak küçük ve sürdürülebilir adımlarla başlayarak bu süreci hayatınıza entegre edebilirsiniz. Önemli olan teknolojiyi tamamen reddetmek değil, onunla bilinçli ve sağlıklı bir ilişki kurmaktır. bir. Farkındalık yaratma. Neden ve nasıl kullanıyorsunuz? Ekran süresini takip edin. Telefonunuzdaki veya bilgisayarınızdaki ekran süresi uygulamalarını kullanarak hangi uygulamada ne kadar zaman geçirdiğinizi görün. Bu veriler şaşırtıcı olabilir ve bir farkındalık yaratır. Tetikleyicilerinizi belirleyin. Telefonu elinize almanıza veya sosyal medyada gezinmenize neyin sebep olduğunu fark edin. Can sıkıntısı, stres, kaygı, yalnızlık, alışkanlık. Bu tetikleyicileri anlamak alternatif davranışlar geliştirmenize yardımcı olur. iki. Küçük başlangıçlar ve sınırlar koyma.
Bildirimleri kapatın. En büyük dikkat dağıtıcılardan biri bildirimlerdir. İhtiyacınız olmayan tüm uygulama bildirimlerini kapatın. Yalnızca gerçekten önemli olanlardan haberdar olun. Belirli saatler belirleyin. Günde belirli saatleri telefonsuz zaman ilan edin. Örneğin sabah kalktıktan sonra ilk bir saat veya akşam yemeği sırasında telefon kullanmayın. Telefonsuz alanlar yaratın, yatak odanızı veya yemek masanızı telefonsuz bölge ilan edin. Telefonu uzağa koyun. Telefonu sürekli elinizin altında tutmak yerine başka bir odada veya gözünüzün önünden uzakta bırakın. üç. Dijital alanlarınızı düzenleme. Gereksiz uygulamaları silin. Kullanmadığınız veya sürekli dikkatinizi dağıtan uygulamaları telefonunuzdan silin. Ana ekranı sadeleştirin. En çok kullandığınız verimli uygulamaları ana ekranınıza koyun. Sosyal medya gibi uygulamaları klasörlere veya arka sayfalara taşıyın. Renkleri değiştirin. Telefonunuzun ekranını gri tonlamalı. Siyah beyaz moda geçirmek, bağımlılık yapan renkli uyarıcıları azaltır ve ekranın daha az çekici görünmesini sağlar. dört. Alternatif aktiviteler bulma. Hobilerinize dönün. Uzun zamandır ertelediğiniz hobilerinize zaman ayırın. Kitap okumak, resim yapmak, müzik dinlemek, enstrüman çalmak. Doğada zaman geçirin. Parka gidin, yürüyüş yapın, denizi izleyin. Doğanın sakinleştirici etkisi zihinsel rahatlama sağlar. Gerçek sosyal bağlantılar kurun. Arkadaşlarınızla kahve içmeye gidin. Ailenizle vakit geçirin, yüz yüze sohbet edin. Fiziksel aktivite. Spor yapmak, yürüyüşe çıkmak veya egzersiz yapmak hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınız için harikadır. beş. Sabit rutinler oluşturma. Sabah rutini. Güne telefonunuza bakmadan başlayın. Meditasyon yapın, kitap okuyun, kahvaltı edin. Akşam rutini. Yatmadan en az bir saat önce tüm ekranları kapatın. Kitap okuyun, rahatlatıcı bir banyo yapın, günün bir özetini yazın. Bu uyku kalitenizi artırır. altı. Zorlu detokslar, ileri seviye. Hafta sonu detoksu. Bir hafta sonu boyunca tamamen dijital cihazlardan uzak durmayı deneyin. Telefonunuzu uçak moduna alın veya bir çekmeceye kilitleyin. Tatil detoksu. Bir sonraki tatilinizde dijital cihazları yanınıza almayın veya sadece acil durumlar için kullanın. Bu adımlar dijital dünyayla olan ilişkinizi bilinçli bir şekilde yeniden şekillendirmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, amaç teknolojiden tamamen kopmak değil, onun sizin için bir araç olmasını sağlamak, hayatınızın kontrolünü elinizde tutmaktır. Sonuç.
Gerçek hayatın zenginliği sizi bekliyor sevgili Evrenin Yansıması dinleyicileri. Bugünkü podcast'imizde dijital detoksun önemini, dijital bağımlılığın ve yorgunluğun üzerimizdeki etkilerini ve en önemlisi bu döngüden kurtulup gerçek hayata nasıl dönebileceğimizi detaylıca ele aldık. Unutmayın, teknoloji hayatımızı kolaylaştırmak için vardır, bizi esir almak için değil. Gerçek bağlantılar, derinleşim sohbetler, doğanın güzelliği, kendi iç sesimizle buluşma anları. Tüm bunlar ekranların ötesinde gerçek hayatın sunduğu eşsiz zenginliklerdir. Dijital detoks bize bu zenginliklere yeniden ulaşma fırsatı sunar. Küçük adımlarla başlayın, kendinize karşı nazik olun ve bu yolculukta ilerledikçe zihinsel berraklığın, içsel huzurun ve gerçek mutluluğun nasıl arttığını görün. Kendi gücünüze güvenin ve dijital dünyanın gürültüsünü susturarak kendi iç sesinize kulak verin. Gerçek hayatın güzellikleri sizi bekliyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgi ve bilinçle kalın.